Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine beğeneceğinizi düşündüğüm çok güzel bir model hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatmak istiyorum. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugün bu güzel modelin anlatımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben bir tane yaptım. Dilerseniz birlikte devamını yapalım. Arası için 5 tane zürafa yaptım. 6. zürafamı yapıp içerisine geri dönüyorum. Buraya yuvanın içerisine iki küçük pırpır yapalım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Burayı bir boşluk olarak kabul edelim. Bir tane daha zürafa yapalım. Geri dönüyorum içerisine. Yan taraftaki pırpırıma geçiş yapıyorum. Şu şekilde buraya bir tane geçiş yaptım. Birleşme noktasına iki tane pırpır yapalım. Yine yuvaya ilerliyorum. Şu şekilde buraya bir tane pırpır oluşturdum. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha pırpır yapalım. Şu şekilde küçük bir tepe oluşturdum. Devam ediyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Arası için 5 tane zürafa yapacağım. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Modelinizin sıklığını ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yine 6. zürafamı bir miktar şu şekilde büyük yapıyorum. İçerisine geri dönüyorum. İpimi sola doğru kaydırdım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine geri çıkıyorum.
Yine üzerine bir pırpır daha yapalım. Şu şekilde üzerine geri döndüm. Buraya bir tane daha pırpır yapalım. Şu şekilde 3 tane üst üste pırpır yaptım. Üçüncü pırpırıma da yine üzerine şu şekilde çıktım. İkinci pırpırıma geri dönüyorum. Burayı şu şekilde sinek kanadı oluşturdum. Aşağıya kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Şu şekilde bir tane yaprağımız oluştu. Buraya iki tane pırpır yapmak istiyorum yuvanın içerisine. Bu yaptığımız pırpırlara modelimizi oluşturacağız. Şu şekilde iki tane pırpır yaptım. Devam ediyorum. Yine sol tarafta yaptığım gibi sağ tarafa da aynı şekilde bir tane yaprak yapalım. Bunun için 3 tane pırpırı üst üste koymak istiyorum. Üçüncüyü de yapalım. Yine aşağıya kadar tekrar inelim. Şu şekilde yaprağımız oluştu. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Devam ediyorum zürafalarımı yapmaya. Yine arası için Burada yaptığım işlemi yine burada da devam edelim arkadaşlar. İlk önce küçük bir zürafa yaptım. İçerisine geri dönüp buraya iki küçük pırpır yapıyorum. Modelim böyle devam ediyor arkadaşlar. Dilerseniz ben bir iki tane daha yapayım. Daha net anlaşılsın diye. Devamını birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi modelimizin çiçeklerini oluşturalım. Bunun için iki yaprağın arasına ikişer tane pırpır yapmıştım. İlkine ipimi sabitliyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine geri dönüyorum. Buraya da bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde. Yine buraya da tepesine geri çıktım. Son defa bir pırpır daha yapıyorum. İkinci pırpırımın dibine şu şekilde atladım. Buraya bir sinek kanadı oluşturdum. Yuvaya geri dönüyorum. Yine buraya da geçişimi tamamladım. Yanındaki pırpıra geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Yazmamı geri döndürüyorum. Buraya da yine burada yaptığım gibi 3 tane pırpırı üst üste koyuyorum. İlk önce küçük bir pırpır yaptım. Üzerine geri çıkıyorum.
İkinci pırpırımı da yaptım. Son kez üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Aşağıya kadar geri inelim. Şu şekilde. Yazmamı geri döndürüyorum. Modelimin diğer bir aşaması için buraya ortaya bir tane tomurcuk yapalım. Bunun için ipimi sabitliyorum. Bir küçük pırpır yapalım. Yazmamı geri döndürüyorum. Pırpırın üzerinden atlayarak sağ tarafa geçiş yapıyorum. Buraya bir tane Keloğlan modeli yapalım. Yine bir tur daha dönelim. Şu şekilde. Son bir kez daha dönmek istiyorum. 4 kanattan oluşan bir tane Keloğlan modeli yapıyorum. Diğerini de aynı şekilde tamamlayayım arkadaşlar. Hem modelimin son haliyle hem de fiyat bilgisiyle geri geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için bir miktar tutayım. Bir de arka tarafından bakalım sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Şu şekilde. Yine bu modelimi de çok severek ve beğenerek yaptım. Siyah yazmaya da çok yakıştırdım arkadaşlar. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz.
Şöyle de bakalım. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olup aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bu çıtı pıtı modelime bir fiyat verecek olursam şöyle, eğer siz de bu sıklıkta yaparsanız 700-750 TL'ye yapabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi verdiğim fiyat sadece fikir amaçlı. Siz çevrenize göre, el emeğinize göre, işçiliğinize göre, modelinizin sıklık derecesine göre fiyatlandırma yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.